Herkese merhaba.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hatice.
Ben Kübra, hoş geldiniz.
Evet, bugün size bir sürprizimiz var. Bir tane test yapacağız. Kübra bir sayfa buldu. İngilizceyi geliştirmek için bir sayfaymış. Devamını sen anlat.
Evet, İngilizceyi geliştirmek için e, ve güzel konuşabilmek için, yani Amerikan English ya da e, İngilizleri İngilizlerin konuştuğu gibi konuşabilmek için ve bu sayfada e, test yeri var. Orada bir iki cümle, birkaç cümle var. Onları okuyorsunuz. E, sizin sesinizden analiz ediyor. Hangi lisana accent, şive, accent e, yakın onu söylüyor size.
Şive, aksan.
Ve çok eğlenceli oluyor aslında. Farklı farklı şeyler de deneyebiliyorsunuz. E, biz de deneyelim.
Deneyelim, birlikte bakalım.
Size de.
Alt bölmede gösterebiliriz.
Aynen, size de göstereceğiz. Ve başlayalım bakalım.
Kim başlayayım?
Ee, istersen sen başlayabilirsin.
Tamam, ben başlayayım. Şimdi bir normal İngilizce okuyacağım. When I was young, I used to enjoy drawing. Recently, I picked it up again and started sketching in my free time. It's been fun to rediscover an old hobby and see how much I have improved. Bakalım ne çıkacak.
Bakalım ne çıkacak. Bence Almanca çıkar bundan.
Büyük ihtimal. Çünkü Almanya'da eğitim gördük. Büyük ihtimal Almanca. Türkçe mi? Ben şok.
Yüzde
Uğraşsam yapamazdım. Uğraşsam yapamazdım.
Yüzde doksan dört Türkçe, yüzde üç e, Rusça, yüzde iki.
Rusça ve Ungarisch ne oluyor? Macar. iki prosent Macar. Gerçekten ben şok. O kadar çok hani e, denedim Türkçe yapabilmeyi. Nasip olmadı. Bu sefer Türkçe çıktı. Tekrar deneyeyim mi? Bu sefer biraz daha tuhaf deneyeyim.
Hadi dene bakalım.
This year I started learning how to play chess. It's been challenging to master all the strategies, but I have enjoyed the process. It's a great way to ex- exercise my mind and improve my critical thinking skills. Vallahi ben okudum bu sefer ama.
<laughs> Bakalım.
<laughs> Bakalım anlayabilecek miyim?
Çok merak ediyorum.
Ya bu sefer de şey derse artık bilirim ha.
Evet, yine Rus.
Rusça!
<laughs> Yüzde kırk dokuz.
yüzde kırk dokuz Rus, yüzde yirmi e, Türkçe ve Hindi. Aa, başardım.
Başarmışsın, yüzde on dört.
yüzde on dört Hindi. Hindi.
Almanca hiç Almanca yok.
Almanca yok, Almanca yok.
Bu sefer yok.
Şimdi Kübra'da sıra.
Doğru, ondan öncekinde de hiç Almanca yoktu sende, değil mi? Bakalım.
Vardı.
Hayır, yoktu Almanca.
Yok, Almanca vardı, hayır.
Türktü. Yüzde doksan. Hayır, şimdilik yaptığımızda.
Ha, şimdi yaptım da yoktu.
Türkçe videomuz için. Almanca videomuzda Almanca e, çıktı, evet.
Ha, şimdi. Hı. Almanca çıktı. Ama niye öyle oldu?
Bilmiyorum, kendini videoya mı ayarladın? <laughs> Videoya göre ayarlamış olabilirsin.
Ay olabilir bak, Almanca konuşurken Almanca aksent.
Gerçekten olabilir. Bakalım bende ne çıkacak.
Yani Türkçe konuşurken de Türkçe aksent olabilir.
Ben şimdi benim amacım, yani normal okuyacağım ama Almanca çıkması amacım. Ama normal okuyorum. When I have free time, I enjoy baking. There's something satisfying about mixing ingredients and creating something delicious. The smell of cookies or fresh bread filling the house always puts, uh, puts me puts me in a great mood. <laughs> Ne o kelime? Pat, put, put değil mi?
Put, put, put me.
Hiç S arkasında S ile okumadım bu zamana kadar. O yüzden birazcık beni. Bu arada İngilizcem çok kötü.
German, evet. Yüzde altmış dokuz Almanca, yüzde yirmi bir Danish ne? Danimarka ve sekiz prosent, yüzde sekiz de Hindi. Hindu.
Hiç bu kadar kötü çıkmamıştı Almanca'da. Niye böyle oldu ki?
Az önce bende de yüzde kaç? doksan bir, e, doksan, doksan üç bende şey Almanca.
doksan üçtü sende. Bende doksan dokuzdu.
Aynen. Ama neyse. Hadi şimdi.
Şimdi Türkçeyi yapmaya çalışacağım.
Hadi abart, abartarak yap bakalım bir.
Abartarak mı?
Aha, abartarak yap. Bakalım ne çıkacak.
Tamam, başlıyorum. I enjoy starting my day with a quiet moment <laughs> on the porch. I like watching the sunrise while sipping my coffee. It's peaceful and it helps me gather to my thoughts before the day begins.
Bakalım ne yaptın.
Bence anlamadı.
Bence. Bakalım. Danish.
Danish, yüzde yüz.
Oh. <laughs> Danish ne oluyor? Danimarkaca mı oluyor?
Bilmiyorum, bir bak bakalım. Ben bakayım bir.
Ben bakamıyorum. Versen bana.
Hemen bakalım.
<laughs> Yüzde yüz Danish.
Den Danimarka mı oldu?
Bilmiyorum ki. Den Denmark oluyor aslında Denmark ama.
Bakalım. Hemen ChatGPT'ye soruyorum. ChatGPT'yle acayip arkadaş olduk biz.
Evet.
Danimark.
Danimark mı?
Hı hı.
Bakayım.
Danimarka.
Danimarka. Danish.
Ama Danimarka'nın yani Danish, Almanca'da sanki bir benzerliği var.
Benzerliği var ama
Kelimeleri böyle az çok bir tahmin edebiliyorsun.
ama yine bir aksan farkı var.
Evet.
Mesela şimdi e, Ege şivesiyle İstanbul şivesinin arasında nasıl büyük bir fark varsa hani veya Karadeniz şivesinde hani anlıyorsun ama hani çok an, hani tahmin edebiliyorsun.
Çok anlamıyorsun ama yine de. Tahmin edebiliyorsun.
Bazı kelime mesela e, eşim mesela Egeli e, bana ikide bir ne işliyorsun, ne işliyorsun diyordu hep akrabaları. Ne işliyorsun olduğunu ben bilmiyordum. Ben de ben ne işliyorsun acaba hani örgü olarak hani <laughs> hani bir Karadeniz olarak hani bilemedik o yüzden. Hani aksan, şive, şive yani.
O ama herkese o sorun var büyük ihtimal. Yani biz şimdi Batı Karadeniz'den geliyoruz. Gidip hani e, Doğu Karadeniz'inkini, ama Doğu Karadeniz'inkini de hepsini anlamayız.
Yani Ege. Ha yani. Hayır, alakası yok.
Yani Karadeniz olmasına rağmen anlayamayız her şeyi.
Anlamayız yani. Her şeyler değişik yani.
Evet. Ya bu çok komik bir şey gerçekten. Yani size de e, öneririm, mutlaka siz de deneyin. Hatta linkini de aşağıya bırakalım bence.
Aynen.
Yorumlara yazın. Sizde ne çıktı, ne umuyordunuz, ne buldunuz?
Evet, hatta acaba yüzde elliden fazla İngilizce yapabilen var mı? Gerçekten çok merak ediyorum.
Mutlaka yazın.
Yani yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bizden bu kadar.
Kanalımıza takip etmeyi unutmayın. Aynen.
Abone olun mutlaka ve e, bize tabii isteklerinizi de yazabilirsiniz. Ne tür videolar istediğinizi. Onları da mutlaka yazın aşağıya. Görüşürüz.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşçakalın.